bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonluklar. Biliyorsunuz biz dört beş senedir çalışıyoruz. Aziz Başkan döneminde de çalışıldı. Bu çok çok uzun, maratondan da uzun bir süreç. Şimdi bir noktaya geldik. İki buçuk senedir başvurumuz var, mektuplarımız var. Bir yaprak kıpırdamadı. Öyle mi dedik? Tamam, biz beş yıldızı takıyoruz, çıkıyoruz dedik. Ve çıkacağız. Ama, ama federasyonumuza da komisyon kurma kararı aldılar. Ve inşallah liyakatli, bilgili, her meslekten bu konuyla ilgili insanların olacağı bir komisyonla doğruyu, yanlışı, haklıyı, haksızı göreceğiz. Ama ne oldu? Federasyonumuz bunu kuracağız deyince birileri hani diyorlardı ya, cinayet mekanına ilk katil gelir diye. Kim hemen kendini belli etti? Bunlar öyle laflar ediyorlar ki dönüp dolaşıyor, yine onlara geliyor bu laflar. Fakat bunlarda hak, hukuk tanıma yok. Sıkı sıkıya girin web sitemize, konuyu anlayın, daha iyi anlayın, bilinçlenin. Her anlamda, her aşamada, her yerde bu konuyu ve kulübünüzü sıkı sıkıya savunun lütfen. Sizden bunu özellikle istiyorum. Dolayısıyla sizden özellikle rica ediyorum. Bu konuya sıkı sıkıya sarılın. En çok bağıranın değil, en haklı olanın haklı olduğu bir konuma getirmenizi özellikle rica ediyorum sizden.